Bilgisayar başında saatler geçirdiğim halde bu özelliği ben de yeni keşfettim ve herhangi bir yerden görmedim. Şans eseri üzerine tıklayınca buldum. Aslında çok da ihtiyaç duyduğum bir şeydi. Belki siz de fark etmemişsinizdir diye paylaşmak istiyorum. Bu şekilde bilgisayarda birçok uygulama açıksa ve özellikle bir sürü browser ve bir sürü tab kullanıyorsanız browser'ın şu sağ üstteki, bakın şöyle bir ok var. Buraya girdiğinizde size açık olan bütün sekmeleri getiriyor. Ve bu sekmeler içinden isterseniz aramada yapabiliyorsunuz. Şurada search kısmına işte meet yazarsanız, ne bileyim o sırada açık olan calendar vesaire, aradığınız sayfa neyse onun bilgisini yazarsanız sadece size onun bilgilerini getiriyor. Bence çok faydalı. Keşke daha önce fark etmiş olsaydım. Çünkü bu tabların arasında kayboluyorum. Bazen arka planda hangi tabda diye arıyordum. Bu bayağı işimi kolaylaştıracak açıkçası.